Bu anlatacağımız yirmi üç yıldır çözülemeyen bir cinayetin analizi. Yıllarca karanlıkta kalmış bir gerçeğin ve bir katilin ustaca kurguladığı bir yalanın hikayesi.
Bazı olay yerleri size bir hikaye anlatır.
Hande Çinkitaş cinayetinin işlendiği yer ise polise bir hikaye değil, onları aldatmak için tasarlanmış neredeyse kusursuz bir yalan fısıldıyordu.
Şimdi katilin soruşturmayı bambaşka bir yöne çekmek için yazdığı o senaryoya bir bakalım. Olay yeri ilk bulunduğunda her bir detay, belirli bir anlatıyı desteklemek için sanki özenle yerleştirilmiş gibiydi.
Evet, bu kanla yazılmış bir hikayeydi. Rastgele ve son derece acımasız bir saldırının dikkatle inşa edilmiş bir yanılsaması. Katil herkesin ama herkesin bu hikayeye inanmasını istiyordu.
Ama hikayedeki her bir kelime koskoca bir yalandı. Ve şimdi o yalanın katmanlarını tek tek aralayacağız.
Emekli cinayet masası uzmanı Mustafa Bayram, olay yeri görüntülerini ve raporları yıllar sonra incelediğinde, katilin sahnelediği bu tiyatronun perdelerini indiren o büyük tutarsızlıkları hemen fark etti.
Katilin senaryosuna göre her şey evin girişinde, o koridorda başlıyordu. Ama kan izleri aynı şeyi söylemiyordu. Duvarlarda böylesine şiddetli bir saldırıdan beklenecek yüksek hızla sıçramış kan damlaları yoktu. Aksine sanki birisi kanı eliyle ya da bir bezle duvara kasıtlı olarak sürmüş gibiydi. Yapay silik lekeler.
Uzmanın sözleri çok net. Koridordaki o kan bir saldırının gerçek başlangıcı değil, sadece bir başlangıç izlenimi yaratma çabasıydı. Uydurma bir senaryonun ilk perdesi.
Ve belki de kurgudaki en büyük, en bariz hata Hande'nin avuçlarının içinde bulundu. Katilin hikayesine göre bu saçlar Hande'nin can havliyle saldırganın kafasından kopardığı saçlardı. Ama adli tıp bambaşka bir gerçeği, tüyler ürpertici bir gerçeği ortaya çıkardı. Hande'nin sımsıkı kapalı ellerinde tam on yedi adet saç teli vardı. Sanki bir direnişin son sembolü gibi. Ama aslında büyük bir aldatmacanın en önemli parçasıydı.
Adli bilim bu konuda çok nettir. Bir boğuşma sırasında çekilerek koparılan bir saçın ucunda mutlaka kökü olur. Fakat Hande'nin elindeki saçların hiçbirinde kök yoktu. Hepsi kesici bir aletle kasıtlı olarak kesilmişti.
Ve en tuhaf, en akıl almaz detay, o saç tellerinden biri bir insana bile ait değildi. Bir hayvana aitti. İşte bu, o tellerin bir boğuşma sırasında değil, cinayetten sonra katil tarafından soğukkanlılıkla kurbanın eline yerleştirildiğinin asla tartışılamayacak kanıtıydı. Cinayetin korkunç vahşetine rağmen odanın kendisi rahatsız edici bir sükunet ve düzen içindeydi.
Kitaplıktaki kitaplar bile yerinden oynamamıştı. Bu bir yabancının yarattığı panik ve kaos değil, kurban üzerinde mutlak bir kontrol sahibi olan birinin soğukkanlılığını gösteriyor.
İşte parçalanan bütün bu sahte kanıtlar bir araya geldiğinde ortaya çıkan portre, dışarıdan zorla giren bir canavarı değil, çok daha tanıdık, çok daha yakın birine işaret ediyordu. Zorlanmamış bir kapı, kurbanın kendi saçından kesilip eline konmuş deliller, olay yerini baştan yaratmak için harcanmış o değerli zaman, bunlar bir yabancının hareketleri olamazdı, bunlar o duvarların içini, evi ve kurbanı çok iyi bilen birinin eylemleriydi.
Kanıtlar içeri zorla giren bir canavarı değil, zaten orada olan birini işaret ediyor.
Üzerinden yirmi üç yıl geçti. Ama adalet için umut, bir adli emanetin tozlu raflarında saklı olabilir. Çünkü bazı tanıklar aradan ne kadar zaman geçerse geçsin asla susmaz. Bugünün gelişmiş teknolojisi dünün o sessiz kanıtlarını konuşturabilir. Hande'nin giysileri, katilin baskı uygularken bıraktığı o görünmez dokunma D N A'sını taşıyor olabilir. Tırnaklarının altında saklı kalıntılar ve hatta o sahte saç telleri katilin genetik imzasını barındırıyor olabilir.
Gerçek, tam yirmi üç yıldır bir delil dolabında, kilit altında bekliyor. Birinin gelip o kilidi çevirmesini, adaleti serbest bırakmasını bekliyor.
Ve şimdi sormamız gereken o kaçınılmaz soru şu: yirmi üç yıllık bu derin sessizliğin ardından adalet gerçekten de o tozlu delillerin içinde mi saklı?